Aa, kurt, ne tatlı bir kurt. Aa. Nereye gidiyorsun kurt? Aa, merhaba, siz de kimsiniz? Ben Pamuk Prenses. Ben de prensim. Biz de varız, biz de buradayız. Cüceleriz biz. Aa, sizi biliyorum. Siz 7 cücelersiniz. Ama bir taneniz nerede? O ormana yine meyve toplamaya gitmiştir. Aa, biri geliyor. Kim geliyor acaba? Çok merak ettim. Size bir kargo getirdim. Aa, içinde ne var acaba? Açalım. Açalım kutuyu. Tamam, ben size yardımcı olurum. Bir denizkızı ve bir korsan. Bunlar sizin misafirleriniz galiba. Bu benim korsan gemim. Bu deniz kızının da yeri burası olmalı. Bu korsan gemisinin bayrağı yok mu? İşte burada. İki tane de küreği var. Bu deniz atı da deniz kızının arabasının önünde olmalı. Nasıl takacak acaba?
Aa, her şey çok güzel. Başka parçalar da var mı? Evet, deniz kızının bir sandığı var. Peki sandığına ne koyacağız? Bir kolye, bir tarak, bir de istiridyenin içinde inci. Çok güzel oldu. Ve son parçasını takıp tamamladım. Hadi onları göle götürelim. Hadi gidelim. Yaşasın. Uuu. Heyo. Yaşasın. Deniz kızı da geldi. Hadi cüceler, atlayın da sizi gezdireyim. Yaşasın. Ben de burada duracağım. Hadi artık yola çıkalım. Yelkenler fora. Gidiyoruz. Yaşasın. Hey! Biz bu misafirleri çok sevdik. Teşekkür ederiz. Kırmızı başlıklı kız, artık sen de onları sık sık ziyarete gelirsin, değil mi? Evet, geleceğim mutlaka. Çocuklar, siz en çok hangisini sevdiniz? Korsanı mı, deniz kızını mı? Bana yorumlara yazın, olur mu? Görüşürüz.